Hocam çok basit bir oynanışı var. Ne yapıyoruz? Yaratıkları e, arkamızda topluyoruz. Ardından ne yapıyoruz? Contagion at. Contagion atıyoruz. Ardından Essence Drain atıyoruz. Hop. Gördün mü? Hepsi öldü. Hepsi öldü. Çok çok sağlam. Arkadaşlar hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Umarım her şey yolunda gidiyordur. Bugün sizlerle beraber Lich Starter nasıl olmalı, Leveling'de nelere dikkat etmeliyiz, neden Witch başlamalıyız gibi konuların cevabını vereceğimiz bu video olacak. Elimden geldiğince sizlere bir Lich Start nasıl olmalı ve P O B'unu vesaire de hazırladım. Her şeyi hazır bir şekilde sizlere beraber anlatacağımız bir video olacak. Öncelikle arkadaşlar birkaç duyurum var. Onları söylemek isterim. İtopya sponsorluğunda bir yarış gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Path of Exile iki yarışı olacak. otuz Ağustos ve Pazar günü otuz bir Ağustos'ta iki tane farklı yarış olacak. İkisinin de ödülü aynı olacak. Ödülümüz nedir hocam? beş bin yetmiş ekran kartına sahip sistem ödülü olacak. Peki bu yarış nedir hocam? Akki en hızlı şekilde tamamlayan arkadaş yarışın kazananı olacak ve bu sistemin sahibi de olmuş olacak. İtopya sponsorluğunda olacak bu yarış arkadaşlar. Katılım şartları vesaire bütün detaylar yazıyor. Twitch'te yayın açmanız vesaire gerekiyor. yedi yüz yirmi piksel olacak minimum yayın. Başvuru formu vesaire burada yine mevcut. Buradan başvurabilirsiniz yarışa. Ve sadece Türklere özel olacak. Yani Tay Tay Killer vesaire falan katılamayacak yarışa. Sadece Türklere özel olmuş olacak bu yarış. Ben de sevgili arkadaşım Olaris'le beraber bu yarışı elimizden geldiğince sunmaya çalışacağız. Güzel bir yarış olacağını diliyorum. Bakalım kim kazanan olacak. Bunu duyurduktan sonra hemen geçelim bu ilde anlatmaya. Arkadaşlar öncelikle neden Witch başlamalısınız ya? Neden Witch olmalı diyeceğim. Witch kasmamızın en önemli yanlarından bir tanesi arkadaşlar, Infernalist gayet iyi durumda. Zaten oynanıyordu. Şimdi Demon Form'a daha da buff geldi. Yani Demon Form'da ne yapacağız abi artık? Silahlarımızı da kullanabileceğiz. E bu şahane bir buff. Abi geçtim. Blood Mage'e geçmeyeceğim. Lich hocam zaten güçlü. Zaten hayvani bir şekilde oynanıyordu. E şimdi herhangi bir nerf yok hocam buna. Hatta birkaç buff var. Onları birazdan açıklayacağım. Lich de gayet iyi oynanılabilir durumda. Çok güzel de build'ler çıkıyor endgame'de. E süper abi. Hocam Blood Mage'e bakıyoruz. Blood Mage zaten çok fazla oynanıyordu. Üstüne bir de hayvan gibi bir buff aldı. İki tane fazladan Ascendancy point'i alabileceğiz artık Blood Mage'de. E bu da şahane hocam. Ve hatta şöyle söyleyeyim, daha da iddialı konuşayım. Oyunun endgame'inde göreceğimiz en kalın build'ler vesaire hep Blood Mage'den yapılacağını düşünüyorum. Çünkü zaten güçlü bir Ascendancy, üstüne iki tane beleşten point alacak olması süper bir şey diyelim ve neden bir Witch başlamanız gerektiğini de burada anlat olayım. Witch başlamak en önemlisi. Hani örnek verelim mesela Stormweaver başladın diyelim. Abi tutmadı. Chronomancer zaten çöp gibi. Stormweaver'da yeni gelecek Elemental Infusion ne kadar güçlü olacak bilmiyoruz. Patladın mı gitti abi. Ne yapacaksın League Start'ta? Yeni baştan leveling mi yap? Yeni baştan o kadar ak mı koş? Veya diğer klaslar için de aynı şekilde geçerli diyelim ve ardından Witch başlamak neden Bu kadar önemli. Onu anlatmış oldum. Ben zaten bir gün önce arkadaşlar Çin Tankı PoE iki versiyon diye bir build paylaşmıştım sizlerle beraber. Blood Mage'den yapılan bir build'ti bu da. Bunu da endgame'de yapabiliriz. Endgame'de olabilecek tarzda build'lerden bir tanesi. Yani başlangıç bu olabilir diye düşünüyorum. Ama bu build'i de yapmak için ne yapmamız lazım? Önce leveling yapmamız lazım. Tier on beş map'lere gelmemiz lazım. Biraz da para kasmamız lazım. Peki bunu nasıl yapacağız hocam? Çok basit hocam. Ben sana şimdi şahane bir yol göstereceğim. Ve o şekilde çok rahat şekilde leveling'ini yapacaksın. Endgame'ini yapacaksın. Neyle yapacaksın? Chaos build'leriyle. Essence Drain'le, Contagion'la. Örnek verelim. Contagion mesela burada çok felaket bir buff aldı. Gayet güzel olacak hocam. Quality buff aldı. Bundan dolayı da daha da güçlü olacağını düşünüyorum. Dark Effigy biraz nerf gibi gözükebilir. Artık Wither at-, atmayacak. Ama mesela Dark Effigy ile beraber radyosunu biraz arttırdılar. Hani bu biraz sorun gibi gözükebilir. Ya bu nerf mü hocam vesaire diye düşünebilirsiniz hocam. Aslında hocam sorun değil. Neden? Withering Presence diye bir buff var. Bu buff'la beraber zaten hocam Wither atabileceğiz. O yüzden de o kadar da problem değil hocam. Onun nerf. Veya hocam Chaos Bolt var mesela. Chaos Bolt'a da bir buff geldi. Ne geldi hocam? Artık Wither atabilecek. Yani istersek bununla da Wither atabileceğiz. Erken levellerde bununla beraber şıkır şıkır Wither'layabileceğiz yaratıkları. Ha, fazladan bir skill basmak gibi gözüküyor ama sorun değil derseniz de bununla da Wither atabileceksiniz. Diğer gelen buff'lardan bir tanesi hocam Despair'e bakabilir misiniz? Bak yirmi resist kırıyordu. yirmi ile yirmi dört arası. Artık kırk bir resist kıracak. Düşünsene leveling'de abi bir açıyorsunuz bunu abi. Direkt kırk bir resistansını yaratığın kırıyor. Direkt ete kemiğe vuruyorsun yani. O yönden de ayrı bir buff almış oldu ve şimdi çok daha kalın olacağını düşünüyorum. Bu yapacağımız Chaos build'inin. Şimdi size biraz oynanıştan bahsediyorum. Çok basit bir oynanış. Bak çok basic hocam. Hemen leveling'de hani dün yaptım bunu. Leveling'de biraz taktiğini göstereyim. Oynanışını göstereyim. Hemen kameramı da düzelteyim. Hocam çok basit bir oynanışı var. Ne yapıyoruz? Yaratıkları e, arkamızda topluyoruz. Ardından ne yapıyoruz? Contagion at. Contagion atıyoruz. Ardından Essence Drain atıyoruz. Hop. Gördün mü? Hepsi öldü. Hepsi öldü. Çok çok sağlam. Contagion'la dağıtıyoruz. Essence Drain'le hasarımızı vuruyoruz. Bak Contagion'ı vurdum. Hop gördüğün gibi siliniyor. Yani ana mantık bu. Leveling de bu şekilde. Ve level birde bir alacağız hocam. Level doksana kadar, endgame'e kadar bununla beraber ilerleyebileceğiz hocam. Yani yapacağımız Contagion, tak Essence Drain, hop silindi. Amacımız bu olacak. Sizler de zaten testini yapabilirsiniz arkadaşlar. Bugün yarın hiç fark etmez. Yani sağ tık Contagion, Essence Drain'i atacağız. Hop hepsi silinecek, geçecek hocam. Bu şekilde bir oynanışı var. Contagion'la dağıtıyoruz. Essence Drain'le ana hasar kaynağımızı yapıştırıyoruz hocam.
Ve hepsi gördüğünüz gibi silindi. Bu sayede ilerliyoruz. Boss tasarı da çok güzel. Hemen bir boss'a gidelim. Onu da göstermiş olayım sizlere. Örnek ah geldik geldik hocam. Haydi Mahmut. Geliyorum. Contagion'ı bir kere atıyorum. Ardından Essence Drain spamlıyorum hocam. Ve yaratık bağıra bağıra ölmeye başlıyor gördüğünüz gibi. Çek gibi kesiyorsun abi. Çok basit bir leveling'i var. Level birde alıyorsun. Endgame'e kadar aynı skill'ler, aynı support gemler kullanıyorsun. İki tane. Contagion, Essence. Yara yara gidiyorsun. Tabi buraya farklı farklı skill gemler de falan da eklenecek. Ondan sonra eklendikten sonra zaten onları da birazdan anlatacağım hocam. Diyelim burada bu arada bir sonraki araya geçeyim. Sonrasında bu build'i anlatmaya devam edelim. Hemen yukarı yukarı ilerleyelim. Leveling oynanışı bayağı basit arkadaşlar ve en güzel league start yapılabilecek karakterlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Bu Lich Leveling, Chaos Leveling. Hemen geldik, burada da bir iki yaratık keselim. Sonrasında geçelim bu build'in diğer mekaniklerini vesaire anlatmaya. Genel olarak böyle altı yedi tane, on tane, on beş tane yaratık toplayıp onları bir anda patlatmak şiir gibi oluyor abi. Gördüğünüz tak tak. Bir tanesini öldürünce ondan ona sekiyor, ondan ona sekiyor. Onlar zaten kendilerini bağıra bağıra öldürüyorlar abi. Bu şekilde bir oynanışa sahip diyelim ve geçelim. Geçemiyoruz. Yaratıklar izin vermiyor. Tamam hocam. Siz bilirsiniz hocam. Diyelim ve geçelim. Daha sonrasında buradan mı göstersem biraz daha görüntü kalitesinden dolayı hocam şöyle yapabiliriz. Şuradan gösterebilirim sizlere nasıl yapıldığını vesaire. Hocam itemlerde şuna özellikle dikkat ediyoruz. Geliyorsunuz leveling'de zaten dikkat edilmesi gerekenler gibi ayrı bir isterseniz video atabilirim. Fark etmez. Burada hocam kesinlikle wandlara bakacak. Wandlara buradan bakacaksınız. Ben mesela wand'ımı burada buldum hocam. Artı bir kaos spell'li wand bulmanız gerek. Wand olacak. Bir de böyle tatlı bir fokuslara da bakın. Mesela bak gördün mü? Artı bir spell'li fokus var. Of çek hocam. Direkt bunu alıp kullanabilirsin mesela. O yüzden de arkadaşlar vendor shoplarını kesinlikle ziyaret etmeyi unutmayın. Bunun gibi itemler bulabilirsiniz veya bunun gibi itemler bulabilirsiniz. Gayet sizin hayatınızı kurtarır. Neden? Şöyle ufak da bir taktik göstermiş olayım. Hocam eğer bir spell, şöyle de bir taktik göstermiş olayım. Hocam eğer bir spell, Essence Drain mesela örnek vereyim. Eğer burada spell yazıyorsa hocam, spell yazıyorsa bil ki gem leveli ne kadar yüksekse o kadar fazla demek. Yani spellerde asıl olayımız ne? Gem leveli. Gem levelini arttırmamız gerek. O yüzden de artı bir spell gem, artı bir kaos, bilmem ne cart. Bu tarz şeyler çok çok önemli leveling. Sizin hayatınızı kurtaracak şeylerden bir tanesi. Mesela bu wand, ardından bu focus gibi itemleri alacak. Mesela Sceptre'yi de kullanabilirsiniz level birde, level beşe, ona kadar vesaire. Ama mesela artı bir spell bulursanız onu alın. Sonrasında kafalık, herhangi bir şekilde enerji kafalığı göstereyim. Ya buradan göstermek ne kadar doğru, şu an Allah'a emanet itemlerim var çünkü. Şuradan göstermek daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Dediğim gibi itemlerde böyle itemler lazım sizlere. Kafalığa geliyoruz. Enerji kafalık. Yani ne kadar yüksek enerji o kadar iyi bizim için. Ve resistlerinizi kep, yani resistler çok çok yüksek olmalı. Leveling'ler sizi rahatlaştırması için.
Focus dediğim gibi artı bir spell'le herhangi bir kullanabilirsiniz. Body Armor enerji olacak ve yanında resist vesaire olursa tadından yenmez. Yine aynı şekilde eldivende de resist, enerji. Botta da aynı şekilde resist, enerji. Fakat botta bir önemi var hocam. Botta kesinlikle kesinlikle vendorlara bakıyorsunuz hocam. Geliyorsunuz, burada vendorlara bakıyorsunuz. Movement speed'li bot bulmaya çalış olabildiğince. Veya düşen Magic veya Rare itemleri kesinlikle aç. Bunu açtım. Hop, movement mesela. Bu benim için şahane hocam. Neden? Movement speed her şeydir leveling. Ve genel olarak da hasara yatırım yapmaya çalışıyoruz leveling. Sonrasında geliyoruz, burada da life resist. İtemlerde genel olarak life resistance alabilirsiniz. Ringlerde, beltlerde, amulette vesaire. Fakat body armor, kafalık, eldiven ve botlarda enerji ve resist almaya çalışın. Kullanacağınız charmlarda Thawing Charm ve Taunting Charm kullanacaksınız. Bunlar önemli çünkü freeze yemememiz lazım. Bleed yemememiz lazım. Tree'ye gelirsek hocam, Tree aslında çok basit. Tree de genel olarak hasara yükleniyor. Tamamen hasara gidiyor. Önceliğimiz hasar hocam. Ha, defans es geçmiyoruz ama hasar önceliğimiz. Buradan hocam yukarı doğru çıkıyoruz. Şöyle anlatmak gerekirse buradan yukarı doğru çıkıyoruz. Spell damage'leri vesaire alabiliyoruz. Şu an ama tree değişebilir, haberiniz olsun. Tree burada pek şey değişmiyor. Yukarılarda çok şey değişiyor. Yukarılarda eğer bazı şeyler değişirse ben sizlere, merak etmeyin, ayrı bir rehber videosu yine çekerim. Olmadı P O B'u güncellerim. Oradan yeni tree ile beraber takip edebilirsin. Ama pek fazla değişmiyor hani bu başlangıç. O yüzden burayı rahatlıkla gösterebilirim. Buradan hocam spell damage'lere gidiyoruz. Buradan cast speed'i alıyoruz. Buradan enerji vesaire alabiliriz. Önceliğimiz dediğim gibi damage. Chaos damage'e gidiyoruz. Buradaki chaos damage'e gidiyoruz. Sonrasında enerji. Sonrasında burada spell damage, burada chaos damage var. Bunları alıyoruz hocam. Burada yine chaos damage var. Ardından yukarı çıkıyoruz. Şurada chaos skill'i var. Şuradaki enerjileri de yol üzerinden alabilirsiniz. Intelligence ve enerjileri. Sonrasında buradaki skill effect duration, buradaki enerji ve sağ üstteki extra chaos damage ve wither alabilirsiniz arkadaşlar. Son olarak da bunu alıp olayı bitirebilirsiniz. Endgame'e ulaşmış olacaksınız. Peki Ascendancy'de ne yapacağız hocam? Ascendancy çok basit hocam. Bunu P O B'dan göstereyim. Tree'ye geliyoruz hocam. P O B'da ilk başta yapmamız gereken Soulless Form. Bunu alacak. Bu size gayet güzel defansif veriyor. yüzde on damage taken bypass energy shield, ne alaka diyeceksiniz. Asıl olay şurada var. Şimdi diyor ki energy shield'im varken diyor life'ını oynamaz. yüzde onu bypasslarsa enerji life'a vuracak. E, life'ım oynamadığı için life'a vuramıyor. Yani yüzde on less. yüz vuruyor mu hasar? on hasarı direkt tuvalete. Çok güzel bir defansif veriyor. Bu ikisiyle beraber şahane bir defansif olacak. Hatta kafalık olarak da bunu kullanabilirsiniz mesela. Buradan da yüzde on damage taken bypass. Yani leveling'de mesela bunu alabilirsiniz. Kesinlikle alın hocam. Neden? yüzde on damage taken bypass da buradan geliyor. E life'ım oynamıyor hocam benim. Enerji shield'im varsa tertemiz yüzde on damage daha tuvalete atıyorsunuz. Yani toplamda yüzde yirmi Less damage gibi düşünebilirsiniz. Daha sonrasında ne yapacağız? Rapture the Soul alıyoruz. Biraz explode atabilirsiniz bununla beraber veya şey alabilirsiniz. Eldritch Empowerment alabilirsiniz. Hani bu ikisinden hani artık orada duruma göre değiştirebilirsiniz. Benim size tavsiyem Eldritch alın abi. Sonrasında Rapture the Soul alabilirsiniz arkadaşlar. Genel olarak tree'yi bu şekilde, itemler bu şekilde. Şimdi gelelim gemlere. Gemler konusunda anlatmam gerekirse hocam, yapmamız gereken Essence Drain alıyoruz. Level zaten üçte alabiliyorsunuz bunu. Essence Drain, Zenith ve Swift F. Ardından Contagion, Unleash, Magnified Effect ve bunlar sizi zaten götürüyor, taşıyor. Yanına boss damage olarak Bone Storm kullanabilirsiniz. Sadece bosslarda atın hani bunu kullanabilirsiniz ama biraz önce de gördüğünüz zaten bossları çok rahat eritebiliyoruz. Bone Storm olmama, olmaması. İlk Spirit görevini yaptığımızda hocam Withering Presence alabilirsiniz. Bunun sayesinde Wither atınız yaratıklara. Wither atarsanız ne oluyor? Daha fazla Chaos Damage yemesini sağlıyor. Yani direkt more damage gibi düşünebilirsiniz. Despair alıyoruz hocam ardından. Despair aldıktan sonra da bossları atarsanız bir yaratıkların Chaos Resist'ini azaltıyor. Direkt ete kemiğe vurabiliyorsunuz Despair sayesinde. Dark Effigy'de totem hocam. Dark Effigy'yi de kullanabilirsiniz hocam. Dark Effigy'yi açtıktan sonra endgame'de de gayet güzel rahat sağlıyor. Özellikle mapping yapar ki bosslarda da gayet güzel oluyor diyebilirim. Genel olarak skill'ler bu. Bir diğer anlatmak istediğim olay burası. Arkadaşlar, poe iki leveling nokta com diye bir site var. Burası bu arada. Hani çeviride de bakabilirsiniz. Act birde yapmanız gerekenleri burada anlat. Örneğin bir de Clearfell'de Cold Rest alman gerekiyor. Bunu burada gösteriyor. Alabiliyorsun. Bunları basınca büyüyor zaten. Buna da baksanız. Hunting Ground'da mesela art puan var. Onu da alabilir. Braythorn'da mesela otuz spirit var. Yani neleri alman gerektiği şey leveling'ini yaparken buradan bakabilirsin. Act birde, Act ikide, Act dört. Bu şekilde de ilerleyebilirsin. Haberin olsun. Bu da seni gayet iyi hızlandıracaktır diye düşünüyorum. Dediğim gibi bu build'de başlarsınız. Level birde de level doksanda da aynı gemleri kullanıyorsunuz. Aynı şekilde ilerliyorsunuz. Oyunun en güzel başlangıç build'lerinden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Bu build'i yapmanızı öneririm. Yani Witch başlayın. Bu build'i yapın. Ardından çok absürt build'ler çıktığında onlara geçebiliriz. Veya biraz pas para kastıktan sonra Çin tankı PoE iki versiyon yapabiliriz. Arc Armor. Ve dediğim gibi Blood Mage oyunun en iyi ascendancy'lerinden bir tanesi olacak. O yüzden Lich'ten direkt Blood Mage'e de geçebiliriz. Endgame'de biraz para kastıktan sonra. Ama dediğim gibi çok rahat şekilde leveling'inizi bununla yapabilirsiniz. Ve arkadaşlar T O T'da da bakabilirsiniz. Buradan bu arkadaş Speedrunner hemen hemen bütün yarışlarına katılıyor, Path of Exile iki yarışlarına. Ve Speedrunner olarak videolar paylaşıyor. beş gün önce de Chaos Lich Start Leveling videosu paylaştı. İsterseniz izleyebilirsiniz. on saat dakikada level birden tier on beş maplere kadar geliyor. Hani burada da ilk map linkini nasıl yapıyor? Tier on beş mapleri nasıl yapıyor? Efendime söyleyeyim level'dayken nasıl oluyor bu build gibi bakmak istiyorsanız da buna bakabilirsiniz arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız beğenip abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.